Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan. Ay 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 ay. Gözlerim yollarında buz tuttu bak dünyam, sensizlik canım yakan. Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan. Ay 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 ay. Gözlerim yollarında buz tuttu bak dünyam, sensizlik canım yakan. Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan. Ay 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 ay. Gözlerim yollarında buz tuttu bak dünyam, sensizlik canım yakan.